Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gökkuşağı arkadaşlarından kaçmaya çalışacağız. Bu oyun hikaye oyunu gibi ama tam olarak öyle değil, belli başlı görevler olacak, onları yaptıktan sonra kaçabiliriz. O zaman başlayalım. Bu bölgede durunca 16 saniye sonra oyunun başlayacak. Galiba anladığım kadarıyla biz okuldan saha gezisine gidiyoruz. Başlıyor. Lan o kim? Gideceğimiz yönü değiştirdi. İşte ilk görev blokları toplamak. 2 tane buldum bile ama 24 tane toplamak lazım. 4 tane buldum, diğer takım arkadaşlarım da bulmuştur baya. Ama bunları nereye koyacağız? Ha buraya getiriyoruz. 12 tane bulduk, başkaları bulduysa getirmesi lazım. Buldum bir tane daha. Kız da buldu bir tane. Canavar orada, sesi geliyor, en iyisi bulduğum bloku götüreyim. Bu nedir ya, adamın blokları mı düşüyor, blokları mı uçuyor? Sonunda bitti ve hepsini getirdik. Lan bu da kim? Bananı ben sabahlara kadar televizyon izleyeceğim.
Yeşil mi adamlar iki tane oldu ya lan. Yeşil körmüş, o zaman bizim peşimizden kovalamazsa bizi yakalamaz. Şimdiki toplamamız gereken şey yemek paketleri. Ne oluyor lan? Aha yeşil buraya geldi. Öyle bekleyecek mi bu? Sonunda yeşil gitti, artık topladığımız yemek paketlerini bırakalım. Bunu da bitirdik uzun uğraşlar sonucunda. Ya şimdi de turuncu mu geldi? Yine son geceye geldik. Şimdi bu adamın makinesini tamir etmemiz gerekiyor. Lan mavi, bu arada bu canavarı oyun başından beri göremedik. Baya topladık. Turuncu geliyor, bir de ventte mor bir yaratık var.
Işıklar gitti, ne yapacağız lan? Fener veriyor. Ve bu da bitti artık, bizi bırak son gece dedi, bitmedi. Bize biletlerini hazırla dedi, parti yapacakmış. Balonları patlatmadan geçmeliyiz.
Geliyor, kaçın. Bacon öldü, olamaz ya. Ve oyunu ilk bölümden bitirdik. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye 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 bye.